Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâthur hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemûne thumme kellâ sevfe ta'lemûn.
Tabi'in ensar hem ahbabına. Ümmetinden razı olsun ol mu'in. Rahmetullahi aleyhim ecmaîn.
Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder. Bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder. Ne dert kalır ne de keder, Medine'nin yollarında, gönül Ravza'nın yollarında.
Nisan ayında vefat edip İhlas Vakfı Vefat kanalından yayınlanan İstanbul Beylikdüzü'nden Münevver Çiçekçi, İstanbul'dan Ahmet Delikbaş, Ordu'da, Ordu Akkuş'tan Ali Küçük, Afyon'dan İbrahim Arısoy, İstanbul Bostancı'dan Ömer Durmuş, Tokat Erbaa'dan Ayşe Demir, Konya'dan Fatma Mukadder Dikici, Ordu Kumru'dan Hakkı Çavuş, Denizli Çivril'den Muammer Özkul, İstanbul Beylikdüzü İsmail Salal, İstanbul Bağcılar'dan Hatice Aydın, Ankara Solfasol'dan Halime Demirel, Kars Sarıkamış'tan Şerafettin Bildik, İstanbul Beylikdüzü'nden İrfan Çelik, Manisa Saruhanlı'dan Şerif Tunç, Sakarya Söğütlü'den Yusuf Özer, Zonguldak Ereğli'den Ahmet Kutluhan Yılmaz, Konya'dan Ayşe Yarar, Kahramanmaraş'tan Recep Küçük, Hatay İskenderun'dan Hanifi Kar, Merzifon, Amasya Merzifon'dan Yavuz Şimşek, Çankırı'dan Fatma Topal, Ankara Kızılcahamam'dan Zehra Can, Denizli'den Rasim Özhan, Erzurum'dan Fehmi Eminer, İstanbul'dan Cemal Bilge, yine İstanbul'dan Kıymet Genç Osmanoğlu, Antalya Muratpaşa'dan Halime Narman, Kocaeli Derince'den Hacer Acar, Bursa Karacabey'den Ahmet Doğru, Artvin Hopa'dan Saniye Ustabaş, Antalya Uncalı'dan Dilek Kaplan, İstanbul Kadıköy'den <clears throat> Osman Özkaya, Trabzon Ortahisar'dan İsmet Ersoy, Denizli'den Cevdet Güler, Konya'dan Lütfi Tekelioğlu, İstanbul'dan Ahmet Bahadır, Zonguldak Ereğli'den Durcan Yılmaz, Ardahan Göle'den ismini vermeyen isimsiz hanımefendi, Ankara Bağlı'ndan Hatice Mandacı, Balıkesir Paşaalanı'ndan Turhan Erçevik, Tekirdağ'dan Nezir Yıldız, Adana Ceyhan'dan Serdar Kurt, Tokat'tan Nurhan Çelik, yine Tokat'tan Sıddıka Erdoğan, İzmir Şirinyer'den Zehra Öztürk, Uşak Banaz'dan Gürel Aydoğan, Ankara'dan Ahmet Köksal, Hakkari Yüksekova'dan Amine Seyidoğlu, Amasya'dan İsmail Koçak ve Karaman'dan Derya Alıcı başta olmak üzere cemiyetimize, cemaatimize teşrif eden kardeşlerimizin, abilerimizin, geçmişlerinin ve geçen sene yine bu ayda vefat eden ve e, İhlas Vakfı'nın kanallarından yayınlanan, yayınlanmayan bütün merhum ve merhumelerin de ruhlarına hediye eyledik. Hasaten İsal, ihsan ve ikram eyle ya Rabbi.
Amin.